Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye ve Yunanistan'a diplomasi çağrısı. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Price, günlük basın toplantısında Yunanistan ile Türkiye arasındaki gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sözcü Price, Yunanistan ve Türkiye'de dahil olmak üzere NATO müttefiklerimizi bölgede barış ve güvenliği korumak ve farklılıkları diplomatik olarak çözmek için birlikte çalışmaya teşvik etmeye devam ediyoruz, ifadelerini kullandı. Yunanistan Başbakanı'nın geçen hafta Washington'da olduğunu ve yönetimdeki mevkidaşlarıyla görüşmeler yaptığını hatırlatan Price, Yunanistan'ın vazgeçilmez bir ortak ve Amerika Birleşik Devletleri için önemli bir NATO müttefiki olduğunu biliyoruz. Benzer şekilde Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli bir ortağı ve önemli bir NATO müttefikidir. Ortaklarımızın bölgede barış ve güvenliği korumak için birlikte çalıştığını görmek istiyoruz, diye konuştu. Türkiye'nin, İsveç ve Finlandiya'da terör örgütü YPG, PKK'nın varlığı ile bu ülkelerin Türkiye'ye yönelik ihracat lisansları kısıtlamasını gerekçe göstererek bu ülkelerin NATO üyeliğine karşı çıkmasına yönelik bir soruya yanıt veren Price, konunun Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ikili bir mesele olmadığına dikkati çekti. Sözcü, İsveçli ve Finlandiyalı ortaklarımız bunu Türk müttefiklerimizle görüşecekler ve görüşüyorlar. Bu, Türkiye ile aramızda ikili bir mesele olmadığı için bunu ifade etmek istedim. Bu, şu anda Türkiye ile İsveçli, Finlandiyalı ortaklarımız arasında bir konu. İsveçli ve Finlandiyalı ortaklarımızla ve Türk müttefiklerimizle olan ilişkilerimizi koruyacağımızdan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya hızlı katılımı konusunda NATO ittifakı içindeki güçlü fikir birliğini sürdürebileceğimizden eminiz, değerlendirmesini yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın, bir basın toplantısında Çin'in Tayvan'ı işgal etmesi durumunda askeri karşılık vereceklerine yönelik açıklamasını değerlendiren Price, Biden'ın bir politika değişikliğine işaret etmediğini iddia etti. Price, şöyle devam etti: Başkan, politikamızda herhangi bir değişikliği duyurmadı. Başkana sorulduğunda, çok net bir şekilde ifade etti ve burada alıntı yapacak olursam, Tayvan'a yönelik politikamız değişmedi dedi. Tayvan boğazlarında barış ve istikrarı desteklemeye ve statükoda tek taraflı bir değişiklik olmamasını sağlamaya kararlıyız dedi. Tek Çin politikasını destekleyeceğimiz konusunda bir taahhütte bulunduğumuzu ifade etti. Tayvan'ın, Tayvan ilişkileri yasası ile tutarlı olarak kendisini savunmak için ihtiyaç duyduğu her şeye sahip olmasını sağlamak için geçmişte yaptığımız her şeyi destekliyoruz dedi.